Size şurayı hep çekmek istemiştim. Şöyle burada durunca çekeyim dedim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben tabii araçtan çekiyorum. Böyle taşlarla yolun kenarları desteklenerek yukarıya doğru çıkılmış. İleriye doğru hep böyle görmek biraz zor ama böyle köyün çıkışına doğru sağ taraf bu şekilde. Şimdi ilerleyince göreceğiz biraz daha. Kademe kademe yapılmış. Süt aldığımız için duruyoruz ara ara. Bu klasik kapıların üstüne kuruluk denen bölüm. Kapıların kötü olmaması için. Çok güzel. Ben de ağaç kapı yapmak istiyorum. Metali kullanmak istemiyorum ileride. Çünkü onları koruyabilen çok güzel şeyler var. Cila, vernik, ahşabı koruyan. Taşta da taş ev var, gözükmüyor. Yeni nesil ev hiç güzel değil bence. Şöyle yolumuz. Devam edeceğiz. Sütleri yukarıya alıyor. Makinesine basarak düğmeye bastı Mustafa Bey. Depoya doluyor. O ses onun sesi. Sabaha karşı yağmış kar. Biraz bekleyelim diyorum ama biraz uzun sürecek galiba. Yok, bitti işimiz, gidiyoruz. Başka sütçü daha var. O gidiyor. Bakın her yer böyle taşlarla kademe kademe. Yine süt alıyoruz. Şöyle nasıl yapayım göstermek için.
Bunlar tek tek işlemiş. Şöyle de geçiş alanları var. Bunun üstüne koymamışlar mesela. Araba da gidecek gibi ha. Hareket edince ödüm kopuyor. Evler terk edilmiş. Hiç tanımıyorum tabii ki, bilmiyorum. Fikrim yok. Geliyorlar mı gelmiyorlar mı? Böyle devam ediyor. Çeşmesi de var. Okuluymuş. Artık çalışmıyor. Keşke çalışsa. Ve çıkış. Burada Mustafa Bey'in tekrar süt aldığı yer var. Oraya gidiyoruz. <clears throat> Bu da aile hekim yeriymiş. Yani sağlık ocağı mı işte. O da işlemiyor artık. Onlar olsa burada canlılık olur bence. Şimdi döndüğümüz yere, geldiğimiz yere geri dönüyor gibi oluyoruz alt yoldan. Oradan çünkü süt alıyoruz. Ay. Yollar iyi olmadığı için maalesef. Şurada bir şey var, görüyor musunuz? Onu size göstereyim ne olduğunu. Bakın dışarıya doğru çıkıntı. O el yıkama yeri. Şimdi döneceğiz ya, süt alıp dönüyoruz. Orası çok ilginç. Hep evlerde öyle var, eski evlerde. Böyle bir çıkıntı dışarıya, lavaboya gibi. Yani şöyle diyeyim, direkt geldim inşallah tam da direkt gelmesi anlarsınız. Nasıl anlatabiliyor muyum? Dışarıya çıkıntılı, orada el yıkama yeri. Muhtemelen tuvaletin olabilir ya da mutfağın, hiçbir fikrim yok. Çünkü yan komşunun da var, ben ona dikkat ediyorum aynı. Yanında teyze var, onun da böyle.
Evet arkadaşlar, pazara gittim. İnşaat malzemelerine gittim. 2 tur yaptım. Şimdi 3. tur olarak markete gidiyorum. Saat 2 civarı. Sabah 9.30'dan beri geziyorum. Vallahi eğer uygun bir yer bulursam da saçımın boyası var, onu yaptıracağım. Bakalım fırsatım olursa. Şimdilik böyle. Bu yol gider markete. Biraz atıştırdım geldiğimde. 2 poğaça yedim. Gitmeden de bir yemek yerim. Hep çorba içiyorum ama sıkıldım galiba. Değiştirebilirim planımı. Bakacağız. Soğuk mu? Soğuk ama zaten sıkı giyindim. Benim için sıcaklatıcı bile. Önümü kapatınca sıcaklıyorum. Böyle. Devam. Görüşürüz. Saat 2. Ben çok yoruldum. Yemek molasına geldim. Bugün çorba yerine et yemeyi tercih ettim. Sıkıldım hep çorba yemekten. <laughs> Değişiklik olsun. İşlerimi hallettim. Kuaför konusunu henüz halletmedim. 3 seçeneğim var. Bilmiyorum, kararsızım. Birinden birine gideceğim. Denemediklerimi deneyeceğim tabii sırayla. Havanın sıcak veya soğukluğuyla ilgili bir sorun yaşamadım. Bir sorun yaşamadım çünkü hareket halinde ve giyinik bir haldeyken gayet sıcaktı. Şimdi yorgun bir şekilde köyüme geri döneceğim.
Yemeğimi bekliyorum. Diğer alışverişlerime göre çok almadım ama bu sefer de boya, cila, işte malzeme alınca inşaat malzemesi. O yüzden yüküm ağır oldu biraz. Yoksa market alışverişini diğerlerine oranla daha az yaptım. Açıkçası başım da ağrıyor. Gidip dinlenirim bugün, bakalım neler olur. Görüşürüz. Bu arada Sima abla yemeğin hepsini yedi. Dün bence gazı vardı. Karnından çok sesler geliyordu kuzumun. Ben de gittim depodan bir tane halı buldum, getirdim, koydum, kapının dibinde yatıyordu. Bu sefer kar yağmış, o da gitmiş kuruluğun altında yatmış. Toprak onu daha çok ısıtıyor çünkü. Doğada onlara göre her şey olduğu için. Velhasıl böyle. Bunu da söyleyeyim dedim. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.